Ben Sosyal Bilgiler Öğretmeniniz Tuğba Özdağ. Ee, Sosyal Bilgiler Genel Değerlendirme Testi birinci soruyla başlıyoruz. Yukarıdaki bilgilerden hangileri doğrudur? Yukarıdaki öncüllere baktığımızda bütün bilgilerin doğru olduğunu görüyorum. O yüzden cevabımız D şıkkı olacak. İkinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Türk kültürüne ait bir yiyecek değildir? Hamburger Türk kültürüne ait bir yiyecek değildir. O yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Buna göre Kerem'in dedesi için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? İstiklal Madalyası Kurtuluş Savaşı'nda alındığı için cevabımız B şıkkı olacaktı. Yukarıda sözü edilen oyun hangisidir? Dört kişiyle oynanan ve iki gruba ayrılıp grubun ortaya geçip topla vurulduğu oyun yakan toptur. Cevabımız B şıkkı olacak. Yukarıdaki ifadeleri doğru ya da yanlış olarak değerlendireceğiz. Cumhuriyet'ten önce devletimizin adı Osmanlı Devleti'ydi. Doğru. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'ndan yenik ayrıldı. Doğru. Birinci Dünya Savaşı'nda kaybettiğimiz tüm toprakları Kurtuluş Savaşı'na geri aldık. Yanlış. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yapılan Ateşkes Antlaşması'yla yurdumuzun her tarafı işgal edildi. Doğru. Altıncı soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki bilgilerden hangisi doğru değildir? Cevabımız C şıkkı olacaktı. İşgaller karşısında Osmanlı Devleti düzenli bir ordu kurmamıştır. Düzenli orduyu Türkiye Büyük Millet Meclisi kurmuştur. Yedinci soruyla devam ediyoruz. Meltem'in odasında pusulanın renkli ucu odasının kapısını gösteriyor. Meltem kapıyı sağ tarafına aldığında arka tarafı ise batıyı gösterir. Bu nedenle cevabımız D şıkkı olacaktır. Sekizinci soruyla devam ediyoruz. Buna göre tablonun boyanmış şekli hangisi gibi olmalıdır? Kerem tabloda kroki çizerken kullanılan ögelerin yazılı olduğu kutuyu boyayacaktır. Krokilerde ölçek olmadığı için cevabımız C şıkkı olacaktır. Yukarıdaki ifadeleri doğru, yanlış olarak takip ettiğimizde kaç numaralı çıkışa ulaşırız? Hava olayları gün içerisinde değişiklik göstermez, yanlış. Hava durumunda yağmur bekleniyorsa şemsiyemizi almalıyız. Doğru. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi sel felaketine karşı alınması gereken önlemlerden biri değildir? Dere yatağındaki taşların, kumların alınmasının engellenmesi alınan önlemlerden biri değildir. Tam tersi engellemek yerine bunların temizlenmesi gerekir. Cevabımız C.
on birinci soruyla devam ediyoruz. Yukarıdaki ifadeleri doğru, yanlış olarak takip ettiğimizde kaç numaralı çıkışa ulaşırız? Deprem yıkıcı etkisi en fazla olan doğal afetlerden biridir. Doğru. Depremden zarar görmemek için deprem anında ne yapacağımızı bilmeliyiz. Doğru. Cevabımız A olacak. Son sorumuzu çözüyoruz. Yukarıdaki ifadeleri doğru, yanlış olarak takip ettiğimizde kaç numaralı çıkışa ulaşırız? Buluşlar icat edildikleri zamandan günümüze kadar çok fazla değişime uğramamıştır. Yanlış. Günümüz uygarlığının gelişmesinde geçmiş toplumların etkisi vardır. Doğru. Cevabımız C şıkkı olacaktır.